Hafta e, ne yapalım, yeni ayı nasıl karşılayalım? Bir ritüelimiz var mı bu hafta için?
Var. Kesinlikle. Şimdi e, hep söylüyorum, yeni ay zamanları yeni başlangıçlardır. Kendi elinizle dikeceksiniz. Bir saksı toprak alın, maydanoz tohumu alın.
Hmm.
Ve e, yeni ay bolluk ve bereket enerjisidir.
Bolluk ve bereket. O bereket ve bolluğu arttırmak için yapacağınız ritüel bakın bu.
Bol, bolluk ve bereket enerjisidir. Evet, yeni ay günü. Yeni ay günü evinizin mutfağı evinizin kalbidir. Eğer kalp sağlıklı olursa evin genelinde de sağlık olur. Eğer hmm. mutfağınız yeni ay zamanında, ben hep söylüyorum hanımlar, bulaşıklarınız asla ortada olmasın, yıkanmış ve temiz olsun. Neden? Çünkü bereket enerjisinin temiz alana yerleşmesi söz konusu.
Hı hı.
Ve yeni ay günü mutlaka saat on dört yirmi ikide yeni ay günü,
Yani yirmi iki Kasım günü mü?
yirmi iki Kasım günü
yirmi iki Kasım Cumartesi günü.
on dört yirmi iki Türkiye saatiyle bir toprak saksınızı hazırlayın.
Evet, on dört yirmi iki arası.
Şimdilerde alın. Bir pakette maydanoz tohumu alın. Sevgiyle, yeni ay enerjisiyle bolluğa ve berekete niyet ediyorum.
Bolluğa ve berekete niyet ediyorum diyerek.
Bolluk ve bereket enerjisinin artmasına izin veriyorum.
Hı hı.
Şimdi şu andan itibaren evimin kalbinde bereket enerjimi çoğaltıyorum diyorsunuz. Ve maydanoz tohumlarınızı dikiyorsunuz. Bir dahaki yeni aya kadar zaten filizlenecek, büyüyecek. O büyüye, bir dahaki yeni ay aralığın son haftasında e, ve yeni ay Oğlak'ta olacak.
Bir dahaki yeni ay ne zaman? Hı. Hı hı. Yeni ay Oğlak'ta olacak bir dahaki yeni ay.
Dolayısıyla e, mutlaka bir dahaki yeni aya kadar filizlenecektir, büyüyecektir. Mutfağınızdan maydanozu eksik etmeyin. Bakın deneyin bunu. Paranız ne kadar bereketlendi biliyor musunuz ki Bizanslılar döneminde hep her yer maydanozmuş.
Hı hı. Hı hı.
Ve maydanoz bereket bitkisi olduğu için çok da faydası var.
Öyle miymiş?
Bitkiciler anlatıyor bize.
Bereket bitkisiymiş maydanoz.
Bereket bitkisiymiş.
Zaten çok faydalı bir bitki.
Romalılar ve ben e, ne zaman gitsem Roma'ya herkesin mutfak camında maydanozu vardır. Oradan bu, bu, o tarihlerden yansıyan bir şeydir.
Demek ki oradan geliyor.
Ben örneğin bahçemde mutfağımın kenarında bir bölüme hem dikiyorum, e, hem mutfağımda saksımda da maydanozum var. Samimiyetle söylüyorum, o yeşerdikçe zaten hani derler ya arsız bitki diye. Her yeri sarıyor. Muhteşem, hem taze taze salatalarınıza kullanacaksınız.
Hı hı.
Hem evinizde bolluk ve bereket enerjisini yükseltmiş olacaksınız. Bir de bana soruyorlar bu maydanozları ne yapacağız diye.
Süper.
Afiyetle yiyeceksiniz.
Yiyeceksiniz tabii canım.
Her yeni ayda yeni maydanoz dikeceksiniz.
Bol bol maydanoz tüketeceksiniz.
O zaten artacaktır, çoğalacaktır. Arttıkça çoğaldıkça bereketiniz de artacaktır ve çoğalacaktır.
Artacaktır.
Ritüelimiz bu.
Yapalım bakalım bu ritüeli.
Deneyelim.
Deneyelim. Peki bir de